Yıldız bizimdir, bizim kalacak.
19 Mart'ta başlattığımız direniş meşalemiz hala alevlerle yanmaya devam ediyor. 19 Mart'ta yarattığımız direnişimizin sesi hala kulaklarımızda yankılanıyor. Mücadelemiz kampüslerde, sokaklarda büyümeye devam ediyor, büyümeye de devam edecek.
Direne, direne kazanacağız.
Hatırlatmak isteriz. Çukursaray'ı korumaya 19 Mart'tan önce başlamıştık. Hatırlatmak isteriz. Çukursaray'ı korumaya binler, on binler olup sokağa dökülmeden önce başlamıştık. Şimdi binler olup eylemlerimizle, kutlamalarımızla Çukursaray'ı geri alacağımız güne yürüyoruz. Hatırlatmak isteriz. Çukursaray'a ilk elinizi dokunduğunuzdan beri biz öğrencilerin direnişiyle karşılaştınız. Elinizi çekene kadar da bizim direnişimizle karşılaşacaksınız.
Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Not edelim bizler de. Kampüslerimizi yağmaya, talana açanlarla ülkenin dört bir yanında ormanları yakanlar aynıdır. Not edelim. Özgür bilimsel eğitim mücadelesi veren öğrencilere saldıranlarla bugün Çukursaray'ı mobilya müzesi yapacağız diyenler aynıdır.
Sermayeye değil, eğitime bütçe.
Bugün çitlerin arkasından bakabildiğimiz Çukursaray, ranta, sermayeye değil, tarikatlara değil, sarayın isteklerine değil, kampüsün asıl sahiplerine, bileşenlerine geri gelecek. Gezi'de kestirmediğimiz ağaçlar Çukursaray'ın bahçesinde çiçekleniyor. Çukursaray yıldızın, yıldız bizimdir.
Yaşasın öğrenci dayanışması.
Yaşasın öğrenci dayanışması! Yaşasın öğrenci dayanışması!
AKP'den hesabı öğrenciler soracak.
AKP'den hesabı öğrenciler soracak. AKP'den hesabı öğrenciler soracak.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, Çukursaray Yıldız'ın, Yıldız bizimdir. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin kalbi olan Yıldız Kampüsü yıllardır sistemli bir şekilde öğrencilerden, akademisyenlerden ve bilimsel üretimden koparılmaya çalışılıyor. Geçmiş yıllarda Beşiktaş'taki birçok fakültemiz çeşitli gerekçelerle elimizden alındı ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne dönüştürülmek üzere tahsis edildi. Bu süreçte Yıldız Kampüsü'nde yer alan tarihi Çukursaray binası da restorasyon gerekçesiyle uzun süre kapalı tutuldu.
Kayyum rektör defol, üniversiteler bizimdir.
1937 yılında YTÜ'ye eğitim amacıyla bağışlanan Çukursaray, yıllarca Yıldız öğrencilerinin eğitim mekanı ve kolektif hafızanın bir parçası oldu. 2015 yılında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne dönüştürülme söylentileri arasında YTÜ'ye bağlı olarak faaliyet gösteren Çukursaray'a öğrencilerin girişini engelleyen bariyerler yerleştirildi. Eğitim sürecimiz boyunca yetersiz derslikler, atölyeler ve yurtlardan yakınırken eğitim binamıza da el konulması üzerine hafızamızı korumak ve eğitim alanlarımızı geri almak için kitlesel eylemler düzenledik.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
O dönemki eylemlerimize karşılık olarak dönemin kayyum rektörü restorasyon sonrası Çukursaray'ın yeniden eğitim alanı olarak kullanılmak üzere YTÜ'ye tahsis edileceğini açıklamıştı. Ancak süreç bize şeffaf bir şekilde aktarılmadı. Bugün geldiğimiz noktada ise Çukursaray'ın müzeye dönüştürüleceğini öğrenmiş bulunuyoruz. Çukursaray'ı yıldızdan alma girişimleri, kayyum yönetimlerin ve mevcut iktidarın eğitime bakış açısını gözler önüne seriyor. Biz kampüslerimizde soğukta, yetersiz kapasitedeki derslerde ders işlemeye çalışırken eğitim alanlarımız rant projelerine kurban ediliyor, savaş sanayisine milyarlarca dolar akıtan iktidar öğrencilerin eğitim alanlarını ve yurtlarını ellerinden alıyor. Eğitimden kısılan kaynakların savaş sanayisine aktarılması iktidarın önceliklerini açıkça ortaya koymaktadır. Bizler bu kaynakların bilimsel üretim ve nitelikli eğitim için kullanılması gerektiğini savunuyoruz. Laboratuvar koşulları sağlanamadığı için giremediğimiz dersleri, tavanı çöken kütüphaneleri, soruşturmalarla taleplerimizi haykırmamıza engel olunmasını kabul etmiyoruz. Eğitimin her geçen gün daha fazla niteliksizleştirilmesine ve geleceksizleştirilmemize izin vermeyeceğiz.
Savaşa değil, eğitime bütçe.
Eğitime bütçe, savaşa değil, eğitime bütçe.
Bugün yeniden yıldızlı öğrenciler olarak sesleniyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında süren niteliksizleştirme politikalarının bir parçası olmayı kabul etmiyoruz. İktidarın rant hırsı uğruna yaşam alanlarımıza, üniversitelerimize el koymasına karşı duruyoruz. Kampüslerin gerçek sahibi olan biz öğrencilerin söz hakkının yok sayılmasını reddediyoruz. Antidemokratik üniversite yönetimlerine karşı birleşik mücadelemizi büyütüyoruz. Söz hakkı biz öğrencilerde olana kadar tekrar edeceğiz. Çukursaray Yıldız'ın, Yıldız bizimdir. Eğitim alanlarımızı gasp eden iktidara ve onun atadığı kayyum yönetimlere karşı birleşerek direniyoruz.
Benden sonra senin mi sandın diyelim arkadaşlar. Yıldız bizim. Senin mi sandın? Çukursaray bizim. Senin mi sandın? Üniversiteler bizim. Senin mi sandın? Üniversiteler bizimdir. Bizimle özgürleşecek.
Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Yıldız bizimdir, bizim kalacak.
Yıldız bizimdir, bizim kalacak. Yıldız bizimdir, bizim kalacak.
Kayyum rektör defol, üniversiteler bizimdir.
Kayyum rektör defol, üniversiteler bizimdir. Kayyum rektör defol, üniversiteler bizimdir.
Elinize sağlık arkadaşlar.